Merhaba arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu iyelik zamirleri yani Possessive Pronomen. Öncelikle iyelik zamiri nedir, buna bir bakalım. İyelik zamirleri cümledeki isimlere eklenir. Böylelikle o varlığın kime ve hangi şahsa ait olduklarını belirtir. Bu amaç için kullanılan eklere de biz iyelik zamiri diyoruz. Örneğin benim arabam, onun arkadaşı gibi. Almanca'da iyelik zamirleri iki şekilde karşımıza çıkar. Ya isimden önce gelirler ya da tek başına kullanılırlar. İyelik zamirlerini saymadan önce bir şahıs zamirlerini hatırlayalım. Personale Pronomen, yani ben, sen, o, biz, siz, onlar dediğimiz. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie ve büyük olan Sie, kibarca söylediğimiz siz anlamına gelen Sie. Şimdi iyelik zamirlerine bakalım. Mein, benim, dein, senin, sein, onun, ihr, onun, sein, onun, unser, bizim, euer, sizin, ihr, onların, büyük ihr, sizin, kibarca söylenen. Şimdi muhtemelen fark etmişsinizdir arkadaşlar. Burada 3 tane onun var. Bu kadar olmasının nedenini vakit kaybetmeden bir inceleyelim. Erkek kişi ise, yani Personalpronomen'da er, o dediğimizin karşılığı sein. Eğer dişi ise bu kişi, sie'nin karşılığı olan ihr. Eğer isim nötrse bu sefer de es'in karşılığı olan sein gelir arkadaşlar. Şimdi örnek verelim. Wem gehört der Ball? Topun sahibi kim? Das ist mein Ball. Bu benim topum. Das ist mein Auto. Bu benim arabam. Das ist meine Katze. Bu benim kedim. Şimdi önemli bir noktaya değinelim arkadaşlar. Dersimizin başında dediğimiz gibi iyelik zamirleri isimden önce gelir. Bu yüzden artikeli die olan kelimelerin sonuna da e takısı alır. Şimdi inceleyelim hemen.
Öncelikle biz demin mein, dein, sein diye saymıştık. Bu e takısı almayanlar eril ve nötr için geçerli. Yani artikeli der ve das olanlar için geçerli. Mein, dein, sein, ihr, sein, unser, euer, ihr, büyük ihr. Burada eril ve nötr için geçerli olan benim, senin, onun. Şimdi artikeli die olan, yani biz dişil diye nitelendirdiğimiz Possessivpronomenleri sayıyoruz. Meine, deine, seine, ihre, seine, unsere, eure, ihre, yine büyük ihre. Yani benim, senin, onun, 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 bizim, sizin, onların ve sizin. Burada yine belirtmem gereken bir nokta var. Euer zamirine e takısı eklendiğinde kendi içindeki e harfi düşüyor. Birkaç örnek de verelim. Das ist mein Buch. Bu benim kitabım. Şimdi burada artikeli Buch kelimesinin, kitap kelimesinin artikeli das olduğu için mein Buch olmuş. Das ist dein Vater. Bu senin baban. Burada da artikelimiz der, der Vater. Dolayısıyla dein Vater. Das ist seine Lehrerin. Bu onun öğretmeni. Die Lehrerin olduğu için yine seine Lehrerin olmuş. E eki almış. Şimdi de iyelik zamirleri tek başlarına nasıl kullanılır bir de ona bakalım. İyelik zamiri ismin önüne gelir dedik. Bir de direkt ismin yerine kullanılır. Örneğin Das ist mein Auto. Bu benim arabam. Das ist meins. Bu benimki. Buradaki benimki cümlesi benim arabam cümlesinin yerine geçmiş. İyelik zamirini oluşturmak için iyelik sıfatlarını değiştirmek istediğimiz ismin cinsiyet ve sayısına bağlı olarak farklı bir son ekleriz. Şimdi burada bir tablomuz var. Ben bunu buradan okuyacağım size. Mesela ben, ich, benim ya da benimki eril söz konusu olduğunda, yani artikeli der olduğunda meiner, sonuna er eki alır. Meiner olur.
Dişilde meine, artikeli die olan da, nötr yani das olan da meins. Çoğul olan da zaten artikel die olduğu için otomatikmen meine ya da deine oluyor. Yine senin seninkiye bakalım. Deiner erilde, artikeli der olan da, deine artikeli die olan için, artikeli das'ta yani nötrde deins oluyor. Yine çoğulda deine diyebiliriz. Almanca'da iyelik zamirleri yani Possessivpronomen fark edeceğiniz üzere bazı durumlarda benzer Türkçe anlamlarda kullanılabilmektedir. Lakin sıfat isimle beraber kullanırken zamir ismin yerine kullanılmaktadır. Şimdi birkaç örnek verelim. Das Buch, kitap. İyelik sıfatı olarak kullandığımızda mein Buch, benim kitabım. İyelik zamiri olarak kullandığımızda meins, benim ya da benimki. Die Lehrerin, öğretmen. Meine Lehrerin, benim öğretmenim. Meine, benim ya da benimki. Der Hund, köpek. Sein Hund, onun köpeği. Seiner, onun ya da onunki. Die Katze, kedi. Deine Katze, senin kedin. Deine, senin ya da seninki. Das Auto, araba. Sein Auto, onun arabası. Seins, onun ya da onunki. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.